Derviş Bey, öncelikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Onur verdiniz.
Sağ ol, maçı izledim. Özellikle de iki golün ikisi de tek kelimeyle birbirinden güzeldi. Muhteşemdi. Ve tabii Salzburg'daki bütün Trabzonlu hemşehrilerim, onlar da orada U19'u yarı finalde yalnız bırakmadılar. Onların tribün heyecanı, maç sonu heyecanı gerçekten her türlü takdirin üzerindeydi. Hemşehrilerimi de kutluyorum. Sadece Trabzon değil, tüm Türkiye için hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdiden final için de kendilerine başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Telefonum şu anda açık. Futbolcu kardeşlerimiz baştan sona sizi dinlediler.
Ben de onların gözlerinden öpüyorum.
Tribünlerine
Sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım. Güç verdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Sağ olun.